Merhabalar, bugün sizlerle V model çalışıyoruz. Projemize uygun iplerimiz var. Bir de bu ipe uygun tığımız var. Başka bir malzemeye ihtiyacımız yok. Hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. Zincir sayımızı 3'ün katları olarak belirleyelim. Bu arada ben tek renk kullanacağım ama siz tabi projenize uygun mesela iki sırada renk değiştirebilirsiniz. Her sırayı farklı renk yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Hemen zincirimi çekip geliyorum. 1. Zincirimden sonra hemen doluyorum. Ve burada dördüncü zincirimize batıyoruz. 3 tane atladık. Burada hemen bir adet üçlü trabzan yapıyorum. Yani 3 harekette tamamlıyorum trabzanımı. 2 tane zincir çekiyorum sonrasında. Doluyorum. Aynı zincirime tekrar batıyorum. Üçlü trabzanımı ilk iki hareketini yaptım. Üçüncüyü yapmıyorum. Hemen doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Üçlü trabzanımın birinci hareketini yaptım. 2'yi yaptım. Üçüncü hareketimde bu tığımda kalan 3 ilmeği birden alıyorum. Yani iki tane üçlü trabzanı birleştirmiş oluyoruz. Hemen zincir çekmeden bu alttan iki tane zincir atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Hop. İpimi çektim. Yine üçlü trabzanımın 1, 2 hareketini yapıyorum. Üçüncüyü yapmıyorum. Doladım, tekrar aynı yere battım. Birinci hareket, ikinci hareket. Üçüncü de tığımdaki 3 ilmeği birden alıyorum. Gördüğünüz gibi hemen iki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğime tekrar doladım. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncüyü yapmıyorum. Doladım tekrar aynı deliğe. 1, 2, üçüncü de hepsini birden alıyorum. Gördüğünüz şekilde oluşuyor. Hemen zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1, 2, üçüncüye batıyoruz bu sıradan. Aynı şekilde 1, 2 yaptım. 3'ü yapmadan tekrar doluyorum, batıyorum. 1, 2, üçüncü de hepsini birden aldım. 2 zincir. Bu arada zincirlerimiz sadece bu iki yaprak dersek bu ikiliye, iki yaprak arasına zincirimiz var. Diğer türlü yok. Hemen hop, bu üçüncü hareketimi yapmayacaktım. Pardon.
Konuşurken daldım. 1, 2 yaptım. 3'ü yapmıyorum. Doladım, battım. 1, 2, 3. de hepsini aldık. Şimdi zincir çekmeden buradan 3. deliğime geçeceğim. Yani burada aynı yere battığımız kısımların arasında zincir var. Bu aralarda yok. Hemen sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıranın sonuna geldim. Ne yapıyorum? 3 zincir. Örgümü çevirdim. Burada boşluğa batıyoruz tekrar. Üçlü trabzanımı yapıyorum normal şekilde sıranın başında. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma tekrar batıyorum. Alttaki işlemin aynısı. İki hareket yapıyorum. Üçüncüyü yapmıyorum. Tekrar batıyorum. 1, 2, üçüncü hareketimde hepsini birden alıyorum. Zincir çekmeden yandaki boşluğa geçiyorum. İşlem devam. İki hareket yaptım. Üçüncüyü yapmadım. 1, 2 yaptım. Üçüncü de hepsini alacağım. Tabii kaçırmadan. <laughs> O yüzden hemen baştan yapalım. Şöyle iki hareketimi yaptım. Doladım tekrar. 1, 2, üçüncü de hepsini alıyorum. 1, 2 tane zincirim var. Doluyorum aynı yere batıp iki hareketimi yaptım. 3'ü yapmadım. Doladım tekrar 1, 2, üçüncü de hepsini alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde V görüntüsü oluşmuş oluyor. Bu şekilde ilerliyoruz istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Yorumlarda sorularınız olursa belirtebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.